Akvaryum balıkları yetiştiriciliği dersinde sarı prenseslerle olan maceramı anlatıyorum. Ayrıca akvaryum hazırlamak da onun bir parçası. Bu uygulamada Gökhan Hoca bizlere ilk olarak akvaryumun demirbaşlarından filtreleri, hava taşlarını, termostatlı ısıtıcıyı gösterdi. Can alıcı nokta olan akvaryum için kolları sıvadık. Cam materyallerini camcıdan cam kalınlığı hesaplayarak özel olarak alınmıştı. Çerçevesiz akvaryum yapacağımız için silikonla nerelere yapıştıracağımızı iyi seçtik. Akvaryum tekniğinde yan camların genişliği, cam kalınlıkları ve silikon payları dikkat edilmeli. Taban camı ilk silikonlayacağımız kısım. Ona bağlı olarak yan ve arka camları yerleştirmemiz lazım. Silikonu ne çok ne de az sürerek akvaryum kurmamız gerekiyor. Ve her yeri buluşabilir. Gerçekten <laughs> göz önüne alıp sıvı deterjanı yanında bulundurmanız şart. Sonra kötü durumlar yaşamanız olası. Ayrıca silikonla yapıştıran yerleri bant kullanılması gerekiyor. Oynamaması için iyi oluyor. Ve çokça sabit durup silikonun kurumasını beklerken buluyorsunuz kendinizi. Ama gayet eğlenceli. Biz iki gruba ayrılıp akvaryum kurduğumuz için önceki grubun yaptığı hataları görme şansımız oldu. Dürüst olmak gerekirse bizimki harikaydı.
Akvaryum nasıl yapılmaz?
Şuna bak.
Akvaryum nasıl yapılır? <laughs>
Yerinde işçilik var yani belli.